Bugün 11 Mart Pazartesi A1 Capital'den herkese günaydın. Haftaya yurt içinden önemli iki gelişmeyle başlıyoruz. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch Ratings, Türkiye'nin kredi notunu B'den B artıya yükseltirken not görünümünü durağandan pozitife çıkardı. FATF Başkanı Raja Kumar, Türkiye'nin gri listeden çıkma yolunda önemli adımlar attığını, Genel Kurul'un Haziran 2024'te Türkiye'nin gri listeden çıkarılıp çıkarılmayacağına karar verileceğini açıkladı. Fitch'in not artışı ve FATF haberi son günlerde etkili olan alım iştahının devamını destekleyecektir. Böyle bir gelişme öncelikle son iki günde alım iştahının güçlendiğini gördüğümüz bankacılık sektör hisselerinde hızlanan yükseliş eğiliminin devamına katkı sağlarken Endeks 30'da bulunan sanayi hisselerinde de yabancı ilgisinin arttığını görebiliriz. Yurt dışı mali piyasalar yeni rekor seviyelere ulaşırken hala yapay zeka ivmesini sürdürüyor ve şimdi de Haziran ayında Fed ve ECBC'den faiz indirimi yapılacağı beklentilerinden yararlanılıyor. Asya Pasifik piyasaları bu sabah Wall Street'teki rally'nin ardından karışık bir seyir izledi ve Japonya hisseleri bölgede kayıplara öncülük etti. Japonya'da Nikkei 225 %2,18 düşüşle 21 Şubat'tan bu yana ilk kez 39.000 seviyesinin altına gerilerken Topix %1,9 kayıp yaşadı. Çin, Şubat ayında ülkenin tüketici fiyat endeksinin yıllık %0,7 artmasıyla 4 aydaki ilk enflasyon ayını kaydetti. Ocak ayında %0,8 düşen TÜFE, ekonomistlerin %0,3'lük beklentilerini de aştı. Güney Kore'nin Kospi endeksi %0,21, Avustralya'da S&P hisse endeksi haftaya %1,33 kayıpla başladı. Diğer taraftan ise Hong Kong'un Hang Seng endeksi %1,53, Çin'in CSI 300 endeksi %0,31 yükseldi. Haftanın ilk günü yurt dışında öne çıkan bir veri bulunmazken yurt içinde iş gücü istatistikleri, ticaret satış hacim endeksi, ciro endekslerini ve hazine ihaleleri takip edilecek. BIST tarafına baktığımızda Fitch kararı sonrası yeni haftaya pozitif başlamasını beklediğimiz endekste 9226 seviyesini ilk ara direnç olarak takip edeceğiz. Bu seviyenin aşılması sonrasında ise 9450 zirvesine kadar hareketinin devamını görebiliriz. Hafta içinde bu dirence yaklaşan hareketler sonrasında gelebilecek kar satışlarına da dikkat edilmeli. Endekste 9062 ve 8972 seviyelerini ise kısa vadeli ilk destekler olarak verebiliriz.
En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.